Eylül-Ekim ayları gibi uçmuş e, bir kremato kraliçesi. Şöyle düşürmeden size çekimini yapabilirsem. Evet. Hemen şu ağaç kabuğunun altındaydı. Şurada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Nisan ayında Krematogaster kraliçesi olur mu? İşte e, hep söylüyoruz. E, ağaç kabuklarının altlarında e, Eylül, Ekim, Kasım aylarında uçtuktan sonra saklanıyorlar. İşte şu şekilde bahçeniz varsa şöyle çitlere kabuklarını kaldırın. Mutlaka bu ağaçların kabukları falan vardır. Şöyle kabuklarını vesaire soyduktan sonra altlarından Krematogaster kraliçesinin çıkma ihtimali yüksek. İşte ben şimdi buldum mesela. Şans tabii biraz da. İşte bulduğum ağacın yanına tekrar geliyorum. Şu şekilde yine ağacın kurumuş budaklarında da olma ihtimalleri var. Şurayı ben şöyle alıyorum. İhtimal tabii, kesin olacak diye bir şey yok. Şöyle göz ucuyla bir bakıyorum. Bunu bir karıştırayım bakalım çıkacak mı bir şey. Evet bakın. Çıktı içinde şurada. Kızıl kafalı bir Krematogaster kraliçesi. Bir yandaki şu gidenler de sanırım ateş böceği larvası olabilirler. Bunun yumurtaları da var yanında. Şu arada bir tane daha var diye bakıyorum. İşçisi de olabilir. Küçük bir kolonisi de olabilir. Bir Myrmica kraliçesi de şu taşın altından çıktı. Nerede göremiyorum şu an yalnız. Evet şurada. Hmm. Evet arkadaşlar, karantinada olduğumuz şu günlerde varsa bahçenize çıkıp doğayı inceleyebilirsiniz. Bu sıra mesorlar uçacak. Ee, sonbahardan kalmam işte az önce gösterdiğim gibi krematogasterleri dal, e, kurumuş dalların içerisinde bulabilirsiniz. Onun dışında Camponotus lateralisleri bulabilirsiniz. E, Myrmicalar yine sonbaharda uçtular. Taş altlarına sığındılar.
Yani hobiye başlamak için güzel türler. Myrmica belki biraz içlerinden nazlıdır. Onun dışında Krematogasterler e, benim Tetramoriumlarla beraber küçük türler içerisinde en sevdiğim iki türden birisi. Hem çabucak bakımları iyi. Rahat rahat çabucak bakabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız bakım kısmında. Çabucak işçi alırsınız. Koloni patlar. Tetramoriumlar gibi. Tetramoriumlar da öyle. Ee, onun dışında lateralis küçük bir koloni kurar. Onu da hani çok nazlı bir tür değildir. Onu da bulabilirsiniz. Myrmica nazlıdır biraz. Bakımı zordur. Yumurta vermeyebilir. Geçen buldum. İlk, bu sene ilk bulduğum kraliçe yumurtlamış. Gösteririm onu da videonun sonunda. Bugün hava on yedi dereceydi. Herhangi bir messor yuva, yani bildiğim messorları gezdim çevremizdeki messor yuva ağızlarını. Herhangi bir hareketlilik görmedim. Muhtemelen Nisan sonuna doğru sarkacaktır. Ee, arkadaşlar evde kalın. Bahçeniz varsa bahçenize çıkabilirsiniz. Onun dışında devletimizi ee, bizler için e, ne istiyorsa e, uygulanmasını istediği şeyleri uygulayalım. Ben bile hani markete vesaire sağa sola çıktığım zaman eldiven, maske, bunları kesinlikle e, kullanıp o şekilde çıkıyorum. Siz de unutmayın mutlaka eldiven ve maske takın. yirmi yaşından küçük arkadaşlarım çıkmasınlar. Ee, benim gibi yetişkin arkadaşlarımız e, çevresinde varsa yaşlı, ihtiyaç sahibi yaşlılarımıza market ihtiyaçlarına vesaire görmeye bakın. Ee, bugün onlara ise yarın bize, bunu unutmayın kesinlikle. Düşmez kalkmaz bir Allah'tır arkadaşlar. Bu bir suikastçı sinek.